Asaf, bu ne?
Hayat yolculuğumda yalnız yürümek istedim. Ama maalesef geçmişim beni burada da buldu. Bu yüzden gidiyorum.
O gitti anne. Anne. Bir daha, bir daha onu göremeyeceğim anne. O gitti.
Nihayet Zoya bu dünyayı terk etti. Hoşça kal Zoya.
Umarım Şirin yanılıyordur. Umarım Hümeyra'ya benzeyen başka biri değildir. Öyleyse ensesinin arkasında Hümeyra'nın doğum lekesi olmayacaktır. Böylece kolaylıkla anlaşılır.
Yenge?
Şşş. Şşt.
Yenge, ne yapıyordun sen?
İyi mi diye bakmaya gelmiştim.
Çok çok mu geç olmuş? Özür dilerim. Fazla uyumuşum.
Hayır, hayır, önemli değil. Sen iyi değilsin. Belki de ondan bu kadar uyudun. Peki, hadi giyin de kahvaltıya gel, olur mu yavrum?
Tamam. Acaba teyze giymek için birkaç kıyafet alabilir miyim?
Ah, tabii kızım. Şu dolaba bak ve neyi beğenirsen al, olur mu?
Bana olur mu peki teyze?
Neden olmasın ki canım, bunlar senin.
Senin bedenine uygun, kesinlikle olacaktır.
Yenge, bu kesinlikle onun bir benzeri.
Nasıl benzeri olsun Şirin? Biraz önce kontrol ettim. Ensesinde aynı Hümeyra'nın doğum lekesi var. Onu gördüm. Nasıl olur bu?
Aa, şimdi onu mu kontrol ediyordun? Ben ne sandım biliyor musun? Onu gıdıklayarak uyandırdığını sandım.
Şimdi de biraz spor haberlerine bakalım. Bugünkü Triangular serisi maçında West Indies Hindistan'ı 2 golle mağlup etti. Böylece West Indies takımı uluslararası krikette Hindistan'ı geride bırakarak ilk sıraya yerleşti. Şimdi de hava durumu. Hindistan'ın 4 metropolündeki sıcaklıkta bir değişiklik olmadı. Hava bulutsuz ve açıktı. Ve şimdi sizi Baba Bülent Şah'ın dergahına, muhabirimiz Rubina Han'a götürüyoruz. Evet Rubina Han, sana bağlanıyoruz.
Neden birkaç günlüğüne şehir dışına çıkmıyorsun? Bütün bu karmaşadan uzağa.
Kendimden uzağa nasıl gideceğim anne? Nereye gitsem kendimden kaçamam ki.
Haklısın. Ama biraz huzur bulabilirsin.
Ben asla huzur bulamayacağım.
Sizi Ecmer'deki Bülent Şah Baba dergahına götürüyoruz. Uzak diyarlardan insanlar bu kutsal mekana akın ediyor.
Abi, belki de Bülent Şah Baba dergahına gitmelisin.
Dualarıyla geliyorlar ve karşılık bulmuş dualar ve huzur bulmuş kalplerde ayrılıyorlar. Burada herkesin duası kabul oluyor.
Belki de bu sana bir çağrıdır.
Bunu Ecmer'deki Bülent Şah Baba dergahından aldım. Bu onun bir lütfu oğlum. Bu seni bütün üzüntülerinden kurtarır. Ümidini kaybetme.
Bu tuhaf bir tesadüf. Teyze de bunu Ecmer'deki Bülent Şah Baba dergahından almıştı. Ve bu program...
Bu mekanın özelliği bu. Buraya gelen kimse eli boş dönmüyor. Dualarına karşılık bulup dönüyorlar.
Çok fazla düşünürsen gitmekten vazgeçersin. Bence gitmelisin hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.